Değerli öğretmen arkadaşlarım, meslektaşlarım, bu seneki yirmi dört Kasım'ı da pandemi dolayısıyla böyle uzaktan kutlamış oluyoruz. Oysa ki hepiniz de birebir temasta olmak, dokunmak, konuşmak hepimizin arzusu e, idi. yirmi dört Kasım benim için de çok önemli bir gün. Çünkü ben de öğretmenim. E, hakikaten eğitim içimizdeki arslanları uyandırma sanatı olarak hep anlatıyoruz. Genç yeteneklerimizin yeteneklerini ortaya çıkarabilmek için bir nevi kuvve halindeki o yetenekleri ortaya, fiiliyata çıkarabilmek için azami gayret gösteriyoruz. Bu duygularla yirmi dört Kasım'ınızı, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü ben de en içten dileklerimle kutluyorum ve hep yardım eden, hep kanaatkar olan ve hep öğrencisini yetiştirme adına hep fedakarlık eden bir meslek olarak öğretmen camiasını görüyoruz ve bu duygularla ben de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü tekrardan kutluyor, saygılar sunuyorum.